ilk deneyicimizin suallerine dediği zaman o sureyi unuttuk. Farz kılıyorsak birinci rekatta unuttuk. Bu üçüncü veya dördüncü rekatta okunmak suretiyle secde ise yapılır ve kurtulur. Hani dinleyicimiz dedi ki rüküye giderken hatırladıysam geri döneceğim. Geri dönmesin. Farz terk edildiyse geri dönülür vacip terk edilirse secde-i kurtulur bu. Ve farzlarda zaten sünnetlerde kazaya kılacağımız için üçüncü ve dördüncü rekatlarda zam sure okunmuyor. Okunmadığı için o birinci, ikinci rekatta e, okuyamadığımız zam sureleri üçüncü, dördüncü rekatta okuruz ama secde-i yaparız buyuruyor. Peki zam sureyi yanlışlıkla iki tane zam sureyi üst üste okuduk. Elem tarayda mesela değil afi okuyun. Mahsur olmaz. Üç yani, tane okuduk. Eğer Elem tarayda aşağısının hepsini oku istersen. Hayır, evla olanı bir tane. Ama caizdir. Mesela diyelim ki e, şimdi senin bir sırrını açıklayayım. Hatimle kılıyorsun yanımızda. <laughs> Hocam <gülüyor> bir o kaldıydı <okallığı da> açıklanmadı. <laughs> Onu da açıkladınız. Mesela e, bu şekilde böyle Kur'an-ı Kerim başladı. Hafızlı hatta e, Mesela mübarek yapanlar var. Şimdi son otuz yüze geldi kısa sureler, 30. yüzyıldakiler. Mesela Amme'yi okudu. Arkasını aynı şekilde, Abese'yi de okudu. İki sureyi birden okudu. Geldi son sayfaya, son şey elemtereden aşağı, takır, takır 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 hepsini okuması lazım. Yani mekruh değil, günah değil. Ama buyuruyor ki, evlat olan tek soru okur? Böyle okursa, arada besmeleleri de söyleyecek. Ececek, tabii. Söyleyecek, tabii. Besmeleleri söyleyecek. Besmeleler e, surelerin hepsinin başında hemen hemen var. Var ayet-i kerime midir? O konuda e, İslam alimleri ittifak etmemiş. Ayet-i kerime diyenler var, değil diyenler var. E, mesela bir e, surede geçer Bismillah diye geçiyor. E, orada geçiyor o zaten ayet-i kerime. E, ama ayet-i kerime olarak bildirilen, bildirenler de olmuş. Bunun için ayet-i kerimelerin e, sayısı Kur'an-ı Kerim'de e, bu surelerin başındaki ayet kabul edilmesiyle artıyor. Mesela Saadet Eveli'de 6200 küsür diye bildiriliyor. 6666 değil. Onu uydurmuşlar. Öyle değil. Efendim, ee... Bir şey daha sorabilir miyim hocam? Tabii. Peki ee, diyelim ki namazda Fatiha'dan evet. sonra zammı sure okuyorum diye Fatiha'yı ikinci kere okudum. Ee, o zaman bir şey olur. Şeyde ee, namaz konusu kitaplarda anlatırken namazın her zükmü için ayrı ayrı hükümler bildirmişler. Bildirilmiş daha doğrusu bildirmişler derken o şey sanki onların düşüncesi değil öyle. E, müştehitler bakmışlar Resulullah Efendimiz'in tatbikatına ve ittifak halinde kıyam, ayak tutumu, kıraat mahalledir. O ne demek? Okuma mahalledir. Fatiha'yı iki defa, üç defa okudum. Kıraat mahalli olduğu için secde-i gerekmez buyuruyor. Hı. Ama kadeh için aynı hüküm geçerli değil otur otururken. Ha otururken ne okunursa en okunması gerekirse onlar okuyacak. O da tekrar etmek sevdiği sevgi gerektirir buyuruyor. Hı. Hı. mesela etti hayatı okurken tekrar ettin yanlış yaptın. sevdiği sev yapma sevdiği sev gerek. Ama ayaktayken Fatiha'da tekrar ettin gerekmez. Gerekmiyor. Öyle buyuruyor.